Aman akşamdan geçti de dayalı gözüm. Karnım koydu yana gözüm.
Bugünkü hasarımız Nissan Qashqai. Ön sol çamurluğumuzda bir hasarımız var. Bu aracımızın da orijinaline zarar vermeden
Üzerime düştü.
düzgün bir çalışmayla hasarını gidereceğiz. Boyanmaktan, parça değişiminden, aracın değer düşmesinden kurtulacak. Mustafa Usta, Göçükçü. Görmüş olduğunuz gibi hasarımızı onardım. Aracımızda herhangi bir boya, herhangi bir tamirat işine gerek kalmadı. Bu şekilde araç değer kaybına uğramaktan kurtulur. Mustafa Usta, Göçükçü Mersin'de.